Ben kuzularımın bir parçasını bulamadım. Bir tek saç teline de muhtacım.
altı Şubat depremlerinde binlerce insan hayatını kaybetti. Ancak deprem yalnızca can almadı, bazı insanları geride hiçbir iz bırakmadan yok etti.
Mezarları olsun istiyorlar, mezarları.
Ne bir mezar, ne bir cenaze, ne de bir cevap var ve bu kayıpların azımsanmayacak bir kısmı çocuklardan oluşuyor.
Üç aylıktan tutun on beş yaşına kadar. Kayıp bebek yok dediniz, buradaki bebeklerimiz nerede? Onları bulun, anneleriyle kavuşturun. Beni kuzularıma kavuşturun.
Ben çocuklarımı özledim. Ben torunumu özledim. Bana dede demesini özledim. Lütfen benim çocuklarımı bulmasını istiyorum.
Bundan sonra ölüyse ölüsünü bana versinler, diriyse dirisini bana versinler.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yetmiş beş kişinin hala kayıp olduğunu, bunların otuzunun çocuk olduğunu duyurmuştu. Ancak konuşulan rakam çok daha yüksek. C H P'li Nermin Yıldırım Kara'nın elindeki listede yüz kırk kayıp kişi var ve bunların otuz sekizi çocuk.
Hatay'da yüz yirmi iki, Maraş'ta on sekiz, Adıyaman'da üç, Malatya'da bir ve Antep'te bir kardeşimiz kayıp. Bunların içerisinde otuz sekiz tane çocuk var. Hatay'da otuz çocuğumuz, Maraş'ta beş, Adıyaman'da iki, Antep'te bir.
Depremzede Yakınları Derneği ise hala kırk dördü çocuk olmak üzere yüz kırk beş kişinin cenazesine ulaşılamadığını söylüyor. altı aylık Umay, iki yaşındaki Sercan Hasan, beş yaşındaki Asel, altı yaşındaki ikizler İpek ve Duru, on iki yaşındaki İrem ve daha niceleri. Aileleri onların nerede olduklarını hala bilmiyor. Bir kemik bulsak ona bile razıydık diyorlar. Kayıplar için D N A eşleştirme, yüz tanıma sistemleri ve köy mezar taramaları yapılıyor. Ancak kayıp yakınları sürecin yavaşlığından şikayetçi. Aileler ve sivil toplum örgütleri enkazların yeniden taranmasını, ölümlerle ilgili D N A testlerinin tekrarlanmasını, şüpheli cenazelerin yeniden incelenmesini ve meclis bünyesinde kapsamlı bir araştırma komisyonu kurulmasını istiyor.
Bir çocuğumuzun bile orada olabilme ihtimali bizim için bir cinnet meselesidir. Olmaması hepimizi rahatlatan ama dünya için endişelenmemizi gerektiren bir durumdur.
Ancak daha önce muhalefet partilerinin T B M M Genel Kurulu'na verdiği depremde kaybolan çocukların ve insanların sorunlarının araştırılması önergesi A K P ve M H P üyelerinin oylarıyla reddedilmişti.
Ülkemizden kaçırılmış bir çocuğumuz var ise gidip onları tekrar ülkemize getirelim. Aileleriyle, yakınlarıyla buluşturalım. Kaybolan çocuklarımız ile hukuki süreci işleterek bu konuda devlet olarak yapılması gerekeni yapalım.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.